Ben buldum.
Ben de onu ben.
Ne buldun?
Ben de bir su baktı sitesi.
Bantlayalım. Streçle. Aa, evet anneciğim, çak.
Tutamam.
Evet çak. O zaman ne yapıyoruz şimdi? Şahane bir fikir anneciğim.
Anne
Bir iki oluyor yaramazlık yapan
Evet.
Efendim söylüyorum.
komşuyu.
Hayır kızım, komşu çocuğu da bir yere kadar.
Anne ben Peşu evden ama gidiyorum.
Ha.
Sonra Elif Efekan'a
Eylül de Efekan'ı almaya gitsin. Tamam hadi o zaman. Hadi. Hadi çabuk. Koş Eylül. Alın gelin, bekliyorum sizi. Çabuk. Hah. Geldi. Bakalım kim geldi? Ay Pelinsu. Yaramaz. Kızım şu kapıyı yavaş çarp. Kaç kere söyledim sana. Bak nasıl gülüyor. Gel bakayım gel. Siz ne yaptınız anlat bakalım bana. Ne yaptınız siz? Hı? Benim odamı dağıtmışsınız. Cemre'nin odasını dağıtmışsınız. Eylül'ün odasını dağıtmışsınız. Beril'in odasını dağıtmışsınız. Ne yaptınız bakalım söyle bana.
Efekan yaptı.
EFEKAN mı yaptı? Sen ne yaptın peki?
Ben senin odanı.
Benim odamı karıştırdın. Bak bir de diyor EFEKAN yaptı. İkiniz birlikte mi yaptınız?
Ben makyajını pasardım.
Makyaj malzemelerimi de sen mi parçaladın? Ay inanım.
Cebini de
Cemre'nin de değil mi? Bak ben biliyorum. Şimdi ne oldu biliyor musun?
kendi suçu kesin.
Hayır hayır, tenge çocuk çağırma. Gel buraya bak sana bir şey söyleyeceğim.
Ben gidiyorum.
Hayır gitme, gel sana sürprizim var.
Eve gidiyorum. Eve gidiyorum.
Eve gitme gel. Gel gel bak Berilcik ne dedi biliyor musun? Gel.
Dedi.
Gel. Berilcik dedi ki ne? Biz dedi Pelin Su'yla dedi don don dondurma oynayacağız dedi. Evet. Gel şimdi sana bir sürprizim.
Ali bak.
Sürprizim var.
Bak beni.
Hayır. Seni yaramaz yapak bir de nasıl gülüyor. Ay uyudu şaşkın. Eyvah eyvah. Cemre. Cemre. Mehmet. Hadi ya duyun artık beni şu uyanmadan ya sarmamız lazım bunu.
Ya ne Mehmet Mehmet Cemre.
Ya Mehmet ya görmüyor musun? Pelin Su geldi.
Ana! Kız ne geziyor burada?
Beril'in planı bu.
E bu akıllı.
Evet uyuyor çünkü. Onu ayakta streçleyeceğiz Mehmet. Uyuyor. Tamam mı? Bana yardım etmelisin. Çabuk ol. Çabuk. Evet sakın Mehmet uyanmadan ne olursun.
Bir de uyanırsa bana bir şey yaparsa.
Uyanmaz uyanmaz. Hadi hadi çabuk ol çabuk. Beril söyledi. Bunlar ne yapmışlar biliyor musun sen?
Ne yapmışlar?
Benim odamı, Cemre'nin odasını, Beril'in odasını, Eylül'ün odasını dağıtmışlar. Sonra Eylül'le Beril bunları çağırmaya gitti. Bir de EFEKAN var. EFEKAN da gelirse şimdi çabuk o gelmeden streçlemen lazım.
Bak bu uyanmaz değil mi?
Uyanmaz herhalde. İnşallah uyanmaz. Ay Rot olsa dondururdu onu değil mi?
Gerçekten ama komşu çocuğu değil de yani gerçekten çekilmiyor. Tamam tamam yeter yeter.
Dur koparın bari şunu.
Evet evet kopar kopar şimdi uyanır bak. Uyanır çirkin çirkin ağlar. Tamam. Hah. Şey bakma uyanmasın dur. Şimdi EFEKAN da gelir. Tamam tamam.
Ay.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Uyuyunca da çok tatlı oluyor ya değil mi?
Dur ya ben buna biraz dalga geçeyim madem uyuyor.
Hayır hayır Mehmet hayır.
Seni yaramaz seni.
Ay bir de gülüyor uyurken.
Seni yaramaz seni.
Şaşkın.
Hadi şimdi yapsana yaramaz. Uyandırır mı?
Uyandırırsan bağırır ama ben sana söyleyeyim. EFEKAN da gelmek üzere.
Bak ben bunu okus pokus uyandıracağım. Dur.
Hayır hayır Mehmet ya yapma ya.
Pelin su uyansın.
Ya Mehmet sen uyandırıyorsun.
Uyanmıyor.
Bırak uyanmasın.
Ha şey diyeceğim. Anladım dur.
Ya Mehmet.
Gıcık komşu kızı uyansın.
Uyanmıyor işte. Ama bırak uyanmasın ya.
Uyan.
Bırak bağırır şimdi. Şimdi şey de gelecek.
Ama uyansın, ben biraz bunun böyle yaramazlıklarını görmek istiyordum.
Ya hayır ya saçmalama. Şimdi o birazdan zaten uyanırsa kuduracak.
Bu benim sihir sopam nerede ya? Belki onlar mı? Acaba bu sihir sopası iş görevini görür mü acaba?
Hayır hayır o görmez. Mehmet bak şimdi kapı çalacak.
Gıcık su uyan. Sen.
Uyanmıyor işte. Ay eyvah.
Bu uyanmıyor.
Uyanır uyanır şimdi Efekan'ı görünce uyanır o.
E bir de bu kim beni streçledi diye bana kızarsa.
Hayır hayır onun haberi yok, uyuyor zaten şaşkın. Şimdi kapı çalar bak dur. EFEKAN gelecek.
EFEKAN da kim ya?
EFEKAN kim bunun kuzeni?
Aa, rüya görüyor. Kabus görüyor, bana saldırdı bu. Bu rüyasında bile bana saldırıyor.
Ay. Aa geldi. Ay kim? Aa, gel sen gel. Gel. Gel.
Yok yok.
Gel.
Bence geri gideyim.
Hayır hayır Beril nerede?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun? Seni çağırmaya gelmedi mi?
Yok.
Sen nasıl geldin peki?
Yürüyerek.
Allah'ım şaşkın ya. Ben de biliyorum yürüyerek geldiğini. Gel şuraya. Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Ne oldu?
Beril'e bir şey yapmadınız değil mi? Gel gel kuzenin içeride gel.
Bilmem ki.
Gel şaşkın gel. Gel bak ben sana yapacağım biliyorum. Sen benim odamı mı dağıttın? Bak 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 ben sana bir şey söyleyeyim.
Yok. Aa.
Bak Pelin Su da burada. Şimdi Pelin Su'ya dokunma sen. Gel. Bak EFEKAN akıllı ol teyzeciğim. Sana bir sürprizim var tamam mı?
He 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 he.
Tamam mı? Bak şimdi sen hiç kıpırdamadan yukarı bakacaksın. Sonra yukarıdan sana çok dondurma akacak tamam mı?
Ve sihir değil, değil mi?
Evet evet bak sen. Hayır hayır bak sen yukarı bak yukarı bak yukarı bak ha. Aferin. Mehmet, Mehmet streç al gel. Bak Mehmet streçi al gel Mehmet. Hemen streçi al gel tamam mı? Tamam.
İpek abla.
Pelin Su dur. Çağırma dur.
İpek abla.
Bak bak yukarıda ne var bak görüyorsun değil mi?
İpek abla.
Görüyorsun değil mi? Dondurma gelecek orada, sakın kıpırdama tamam mı?
İpek abla.
Oyun oynuyoruz biz seninle. Sen bak kıpırdama Mehmet, çabuk ol.
İpek abla.
Çabuk olsana ya.
İpek abla.
Bir de ayıkırsa.
Ay ya, anlamadı daha, dur çabuk ol.
İpek abla.
Dondurmadan gel.
Söyle bakalım bana. Beril nerede EFEKAN?
Ne yaptınız bana ya?
Bir şey yapmadık yapmadık, o oyun oyun. Anlatırım ben sana sonra tamam mı?
Bunlar oyundur.
Ha.
Ben de oldum.
Evet bak Pelin Su'da da var. Söyle bakalım bana Beril nerede?
Belli görmedim ama...
Ama derken?
Eylül'ün kıyafetlerini Pelinsu çok beğenmişti. Biz de Eylül'ü kıskandık. Sonra Eylül'ü böyle derin bir kazılmış kuyuya, yani çamurun içine ittirdik.
Ha. Aa Mehmet duydun mu?
Yani orası
Ne?
Evet.
bataklık gibiydi. Her an batabilir ki.
Ay Mehmet çocuğumuzu kurtarmam.
Siz ne yaptınız benim çocuğuma?
Ne yaptınız ya? Yaramaz seni ya. Bana bak, bana bak EFEKAN. Seni cezalısın, seni asla buradan çıkarmayacağım. Duydun mu beni? Duydun mu?
Bana ne?
Beni düzelteceğim mi?
Duydun mu?
Hatta biz bunu kör kuyuya atalım.
Biz senin kör kuyuya atacağız. Dur bak ben o Eylül'ü bulamayayım, Beril'i bulamayayım, ben sana biliyorum tamam mı yapacağımı?
Ben kaçarım ki evden.
Kaçamazsın, kaçamazsın EFEKAN.
Ben seni kör kuyuya atacağım.
Yaramaz. Kaçamazsın.
Sen ne yaptın?
Ne yaptın sen?
Ne yaptın?
Ne yaptın sen ya?
Ne yaptın?
Mehmet tamam sakin ol, Mehmet sakin ol tamam. Tamam sakin ol. Pelin Su dedi ki ne sen dağıtmışsın.
Doğruyu söyleyeyim mi?
Söyle.
Mehmet amca.
Evet, sen.
Efendim.
Sen dağıttın ya odaları.
Mehmet amca.
Ben dağıtmadım, yalan söylüyor.
Mehmet.
Ben bunu
Hayır hayır.
Bize anlaşma yaptı.
öldürürüm. Öldürürüm.
Dedi ki beni eğer söylemezseniz size bir sürü dondurma.
Mehmet amca.
Yalan söylüyor. Hayır, yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan
Evet.
Bir de
söylüyor.
Pelinsu.
Pelin Su sana bir şey soracağım teyzeciğim.
Mehmet amca biz yaptık.
Kim yaptı? Mehmet amcam mı söyledi sana yap diye?
Ya Pelinsu sen deli misin? Ben ne zaman söyledim?
Hatta
Ben ne zaman söyledim sana?
Aa, bana doğruyu söylüyorsun değil mi teyzeciğim?
bir de 50 tane dondurma
Evet, evet sen
Ben ne zaman sana...
aldı.
yaptı hepsini.
EFEKAN mı yaptı? O zaman benim üzerime niye atıyorsunuz?
EFEKAN mı yaptı, Mehmet amcan mı, sen mi? Kim yaptı?
Mehmet amcam tabii ki de.
Doğruyu söyle bana. Hadi söyle, seni açacağım.
Ben yapmadım.
Mehmet amcam yaptı.
Of ya, inanmıyor kimse bana ya.
Mehmet amcan. Aa, sen bittin Mehmet.
Hayır ben yapmadım.
Birini samura attım, birini samura attım.
Çünkü Mehmet amcam dedi.
Çamura mı attın? Beril'i de attın.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sonra bir de kıyafetler.
Ben de seni açacaktım, açmıyorum.
Açma.
Ama
Ben bununla kör kuyuya atacağım.
Açmıyorum.
Ben seninle kör kuyuya atacağım.
Açmayacağım. Açmıyorum.
Pelin Su.
Mehmet ablam yaptı, ben yapmadım hala.
Vallahi yapmadın sen. Tamam. Bak bana bak, sana bir şey söyleyeceğim. Tamam, sana ceza vermeyeceğim. Hiçbir şey vermeyeceğim. Yalnız bir daha Efekan'a uyup yaramazlık yapmayacaksın. Mehmet amcana da uymayacaksın. Tamam mı teyzeciğim? Söz mü? Şimdi ben senin yüzünü çıkaracağım. Bekle, bekle, bekle. Tamam mı teyzeciğim? Sonra sen doğru evine gidiyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Görüşürüz. Bana bak Efekan. İnanmadım ama Mehmet amcanı öldüreceğim şimdi zaten. Kaçtı gitti o. Kim yaptı bilmiyorum ama Eylül'ü Beril'i üzdüğün için, çamura ittiğin için sana ceza veriyorum.
Onu ben yaptım dedi.
Açmıyorum seni. Sen böyle gidiyorsun evine. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi güle güle. Annengile selam söyle. Ama açmayacağım seni.
Senin selamını söyleyemem anne.
Aman söylemezsen söyleme. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi.
Annem seni çok seviyor ama ben sevmiyorum.
Ben de seni sevmiyorum zaten. Annen duymasın.
<gasps> Seni anneme söyleyeceğim.
Ya tamam hadi bir şey söyleme. Boş ver tamam hadi. Hadi.
Söyleyeceğim. Bye.
Söyleme söyleme. Bay bay git. Hadi güle.